Bu ülkede sadece bu sene her hafta 2 çocuk çalışırken öldü. Öldürüldü. Bu ülkede çıkan ve stajyerlik adı altında 2 milyon çocuk devlet eliyle işçileştirildi. Koşup oynaması derslerinden başka derdi olmaması gereken bu ülkenin çocukları inşaatlarda, tarlalarda, fabrikalarda çalışırken can veriyor. Çocuklarımızın değil, tarikatların Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ya da onun oraya atayanlar bu katliamın sadece seyrediyor. Canla başla devletin tüm imkanlarını destek veriyor. MESEM yani meslek öğrenimi adı altında 15 yaşında çocuklar günde 10 saat, 12 saat durmaksızın çalışıyor. Bu çocuklar staj yapmıyor, iş falan öğrenmiyor. Kölelik şartlarında patronların işini görüyor. Hem de buna asgari ücretin 1/3'ü yapmak zorunda kalıyor. Kendi çocuklarına milyonluk özel okullarda süslü kolejleri layık gören iktidar ise bu ülkenin çocuklarına ancak kelle koltukta ucuz iş almayı layık görüyor. MESEM adı altında çocukları gönderdikleri hiçbir denetim olmayan iş yerlerinde çocuklar ölüyor. Ancak bu ülkede ne hikmetse bu iş cinayetine sebep olanlar değil, çocukların ölmesine susmayanlar tutuklanıyor. Dün de 16 gencin yoldaşımızı tam bu sebeple tutukladılar. Patron kuruluşlarından başka savunanı olmayan bu çocuk köleliği programının Çalıştay'ını protesto eder, öldürülen arkadaşlarını unutmayan ve unutmayan tipli öğrenciler dün saatlerce bekledikleri Bakırköy Adliyesi'nde alenen esir alındılar. Bu gençler günlerdir sokak sokak dolaşıp çocuklar okullarda bir öğün yemek yiyebilsin diye imza toplayan gençlerdir. MESEM adı altında ölüme gönderildikleri 14 yaşındaki Arda'nın hesabını soran 18 yaşındaki Zeynep şu an cezaevinde. 16 yaşındaki Erol Can'ın hesabını soran 20 yaşındaki Merve ve şu anda cezaevinde.
Yetmedi, aynı kölelik çalıştayını protesto eden Özel Öğretmenler Sendikası üyesi 4 öğretmeni de yaka paça ters kelepçeyle gözaltına aldılar. Vergilerimizden sadece %1,5 bütçe ayırıp çocuklara okullarda bir öğün yemek vermeyi çok gören saray rejiminin derdi okullarda aç giden çocuklar değil, çalışırken öldürülen çocuklar değil, çalışmakta arta kalan zamanından bin bir yoklukla okumaya çalışan gençler değil. Saray rejiminin kendi yaşamına bunca haksızlığa sessiz kalamayan gençleri tutsak etmek, 11. Yargı paketi altında deprem suçlusu müteahhitleri, kadın katillerini, tecavüzcüleri, çeteleri, uyuşturucu kaçakçılarını serbest bırakmaya hazırlanan iktidar, cezaevinde bu suçlardan boşalacak yerlere haksızlık karşısında susmayanlarla doldurma derdinde. Oysa bilmedikleri bir şey var. Çocuklar uyurken susulur, ölürken değil. Bizler bu memleketin vicdan sahibi tüm insanları adına buradan bir kez daha sözümüzü yeniliyoruz. Vergilerimizi 3-5 müteahhite peşkeş çekip çocuklarımızı okula aç gönderenlere sessiz kalmayacağız. Kendi çocuklarımızı özel okullar, kendi çocuklarını özel okullarda okuturken bu memleketin çocuklarını bir bardak temiz su muhtaç etmenize sessiz kalmayacağız. Çocukları staj adı altında ölüme göndermenize sessiz kalmayacağız. Anayasal haklarını kullandılar diye 18 yaşında gençleri cezaevine tıkmanıza sessiz kalmayacağız. Bilin ki biz korkmuyoruz. Korkması gerekenler çocuk katilleridir. Korkması gerekenler bu ülkenin çocuklarını açlığa mahkum eden çocuk düşmanlarıdır. Buradan ve her yerden bir kez daha haykırıyoruz. Çıraklık adı altında çocukları köle haline getiren MESEM kaldırılsın. Patronlar istedi diye çocukları bu zulme maruz bırakan Yusuf Tekin derhal görevinden alınsın. Bu zulme ve katliama sessiz kalmadığı için özgürlüğü elinden alınan tüm öğrenci ve öğretmen derhal serbest bırakılsın.